Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni video karşınızdayız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz de Muhammed. Arkadaşlar size bir şey diyeceğiz. 3 günlük tatile gideceğiz Yalova'ya. Arkadaşlar biz 3 gün vlog çekeceğiz. Size neler yaptığımızı göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar direkt geçelim. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar biz dün kayıt çekemedik. Yalova'dayız şu an. Dün kayıt çekemediğimiz sebebi arkadaşlar size bir saniye, bize 3-2 saat sürdü. Yol çok uzundu. Arkadaşlar biz şu an kahvaltımızı yapıp denize geçeceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet
Size orada da göstereceğiz. Şimdi denize geçelim. Evet arkadaşlar şu an denizdeyim. Arkadaşlar ben üstümü neden yüzüyorum? Çünkü deniz anası bir sürü vardı oralarda. O yüzden üstüme giydim. Buramı tam da vücudumu yara yaptılar arkadaşlar. Şimdi size denizi göstereceğim.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo.
Arkadaşlar evet görüyorsunuz. Deniz burası. Arkadaşlar hepsi içinde bak denizleri. Bir tane deniz anasını göstereceğim size. Bakıyorum. Şu an yok şu an burada. Ama o su şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yaklaştırayım. Şurada. Bakın bak bak bakın burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar hepsi değdiğiniz an siyah yapıyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar akşam çok geç oldu. O yüzden ben telefonu kapattım. Arkadaşlar uykum da geldi. Size iyi geceler. Sabaha geçelim mi? G, Ç, L. Hepinize günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan arabaya geçeceğim arkadaşlar. Ben şimdi elimi yüzümü yıkayıp üstümü giyip geçeceğim arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Şimdi yola çıkıyoruz. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu video devamı kanalımıza abone olmayı, bildirimleri kırmayı unutmayın. Arkadaşlar sizce sıradaki bölüm ne olsun? Arkadaşlar şimdi vapurda. Evet arkadaşlar, şu an vapurdayız. Evet arkadaşlar, şu an vapurdayız. Arkadaşlar ben arabayı göstermedim çünkü midem bulanıyordu ve uyuyakalmıştım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri kırmayı unutmayın. Arkadaşlar size denizi göstereyim. Bakın şöyle dış açıdan gösteriyorum. Şöyle. Bak burada. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimi kırmayı unutmayın. Ben size arabayı arabada şeyi gösterecektim size beni arkadaşlar gösterecektim size. Midem bulandı, başım ağrıdı, uyuyakaldım arkadaşlar. O yüzden çekemedim. Zaten gözlerimi açtım, baktım vapurdayız. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an hedefimiz 20 abone. Lütfen 20 abone olalım arkadaşlar. 20 abone, mesela 20 abone olduğumuzda misal ne bileyim 50 abone hedefimiz olsun. Şu anlık hedefimiz 20 olmasın, 50 olsun. Arkadaşlar. Arkadaşlar İstanbul'a geçelim mi? Geçelim mi? Geçelim mi? Geçelim.
Evet arkadaşlar, tatil bu kadar. Bugün de İstanbul'da yattık çok şükür ki. Arkadaşlar, kanalımıza abone ve bildirimleri kırmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.